Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Mart iki bin yirmi iki aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Kova burcu için Mart ayı nasıl geçecek? Bir bakalım hemen. Gelir kaynaklarınız artıyor diyebilirim başlangıç olarak. Mali konularda durağan bir dönem yaşadınız ve bu dönem artık sona erdi. iki Mart yeni ayı size yeni gelir kazanma yolları açacak. Birden fazla gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Yeni kaynaklar sandığınızdan daha başarılı hissettirecek. Özgüveninizin de yükselişte olacağı bu dönemde epey kazançlı olacaksınız. Benimsediğiniz kişiler bir şekilde destek olacak size. İç dünyanızdaki sıkıntılı süreç yaşadığınız travmaların tekrarlanmasından kaynaklanıyor. Anıları hatırlatan olaylar canınızı sıkabilir ve gitgide tepkisel, korkulu, yüzleştirici davranabilirsiniz. Bol bol şifa çalışmaları yapın, dua edin, dinginleşmek için kendinizi zorlayın. Başkalarını iyileştirdikçe kalbinizdeki yaralar da iyileşecek. Zekanızla öne çıkıyorsunuz. Merkür ayın başında, yani on Mart'a dek burcunuzda yolculuk yapacak. Daha çok bilgi toplayacak ve zekanızla öne çıkacaksınız. on Mart'tan itibaren Balık burcuna geçecek. Mali konularda daha akılcı, aynı zamanda daha sezgisel davranmanızı sağlayacak bu durum. Gelirlerinizle bağlantılı sözleşmeleri on Mart'tan itibaren yapabilirsiniz. E, Dolunay on sekiz Mart'ta Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Oluştuğu günden beri beş gün önce etkisiyle başlayacak ve beş gün sonraya kadar devam edecek Dolunay'ın etkisi. Bu dönemde gelirlerinizi gözden geçirecek bir kısım gelirlerinizi gözden çıkarabilirsiniz. Çıkarmak isteyebilirsiniz. Yerine yenilerini koymak için de acele etmeyin. Kazancınız hesapladığınız gibi gelişmezse fikirlerinizi revize etmeniz gerekebilir. Her çeşit sözleşmeyi ay sonuna doğru yapın. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Yakın çevrenizle ilişkilerinizi geliştirmenizi sağlayacak. Tekrar iletişim kuracağınız komşular, işte esnaf veya tanıdıklar, eş dost bir şekilde yaşamınızı destekleyecekler. yirmi yedi Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Bununla birlikte sosyal medya, telefon, otomobil kullanım süreniz de artabilir. Bu şekilde sürekli ve hızlı iletişim halinde olmak isteyeceksiniz. Sözleşmelerin her çeşidi için uygun bir dönem. Ne zaman? yirmi yedi Mart'tan sonra.
Her ayda olduğu gibi gökyüzü gündemlerinde ay döngüleri, bir yeni ayımız, bir dolunayımız var. Balık yeni ayı ikinci evinizde meydana geliyor. Bu ev maddi konularla ilgili. İkinci evin konuları. Gelirleriniz, harcamalarınız, paraya dair planlarınız, birikimleriniz var bu evde. O yüzden parasal anlamda yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. E, balık yeni ayı, Jüpiteryen bir yeni ay. Bu demektir ki olumlu fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu yeni ay tam bir huzur ve ferahlık etkisi getirecek size sevgili kovalar. Siz bu etkiyi ikinci ev üzerinden aldığınız için de maddi konularda güzel gelişmeler yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Kendiniz için, huzurunuz için yapacağınız harcamalar da olabilir. E, Balık burcu ruhsal, spiritüel konuları anlatır. Spiritüel alanlarla e, ilgili yapmak istediğiniz, sahip olmak istediğiniz şeyler varsa sevgili kovalar, e, o yönde de bir şeyler satın alabilirsiniz. E, bu yönde böyle harcamalarınız olabilir. Fiziksel ve ruhsal konforunuzu artırmak için de güzel şeyler e, bugünlerde satın alabilirsiniz. Paraya dair konularda daha huzurlu ve güvende hissetmenizi sağlayacak yeni fikirleriniz de olabilir. Yeni bir maddi güvence konusu gündeminize gelebilir. Sevgili kovalar, Mart ayına bomba gibi başlayacaksınız. Enerjiniz çok yüksek. Hem kendinize güveniniz hem de güzel şeyler olacağına dair inancınız artacak. Yeni ayın enerjisi de para katmaya geliyor size. Az önce dediğim gibi ikinci evinizde olduğundan dolayı. Bu yeni ay sürecinde yeni sayfalar para olarak size tesir edecek. Örneğin yeni bir iş teklifi gelebilir. Bunun maaşından beklentiniz çok olur. Siz parayla ilgili bir yatırım veya düşünceniz varsa göreceksiniz ki paranıza para katacaksınız. on sekiz Mart dolunayında ise maddi olarak daha da bir güçlenmenizi sağlayacaksınız. Fakat tek uyarısı bu dolunayın elde ettiğiniz gelirleri harcamamak olmalı. Aksine birikimlere dönüştürmek daha da bereketini artıracaktır. Eşiniz varsa onunla da e, onun gelirinde de artışlar olabilir. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor yirmi Nisan'a kadar. Sosyal hayatınız aktif olacak. Birçok yerde bulunabilirsiniz. Bu süre size çok iyi gelecek. Dinlenmek isteyebilirsiniz. Yeni çevrelere e, girebilirsiniz. Bu size fayda sağlayacak. Eğitim hayatınızda da gücünüzü ispatladığınız bir süreçte olacaksınız. Reklamcılık, satış, pazarlama gibi sektörlerde de aktifseniz güzel başarılar sizi bekliyor diyebilirim sevgili kovalar. Şanslı ve olumlu günleriniz bir, dokuz, on, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mart günleri.
Aşkta güzel günleriniz dokuz Mart, on Mart, yirmi yedi Mart, yirmi sekiz Mart ve yirmi dokuz Mart. E, bu tarihler yükselen burcunuza göre takip edin lütfen bu tarihleri. E, daha güzel, e, net bilgiler elde edersiniz. Mart ayının başlarında yeni projeler geliştirebilirsiniz. Parlak fikirlerinizle çevrenizi etkileyebilirsiniz. Gözlerin üzerinizde olacağı bu güzel e, ayı değerlendirin. Dış görünüşünüzde de değişiklik yapmak istiyorsanız tam zamanı iki Mart e, yeni ayında etkileriyle. Para evinizde de güzel gelişmeler var. Gelir gider dengenizi yeniden gözden geçirebilirsiniz. Bazı kararlar alabilirsiniz. Yöneticiniz Uranüs Güneş'le pozitif etkileşimde olacak ve sizi destekleyecek. Ancak bu süreçte iletişim zorlukları yaşayabileceğiniz olabilir. İş yaptığınız kişilerle de bu kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. altı Mart'ta Venüs Mars sizin burcunuza geçiş yapacak. Önümüzdeki haftalarda hayatınız oldukça hareketli olabilir. İlişkilerinizle ilgili değişimler, yenilikler, başlangıçlar söz konusu olabilir. on sekiz Mart dolunayında ise biraz krizli durumlar olması mümkün. Ortak kazançlar, borçlar, ödemeler, yatırımlarla ilgili zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili işler ya da ticari faaliyetlerde bulunuyorsanız beklenmedik para kayıpları da söz konusu olabilir. Buna da dikkat edin sevgili kovalar. Tüm bu süreçte psikolojik anlamda da kendinizi sıkışmış, baskı altında hissedebilirsiniz. yirmi iki Mart civarında Uranüs'ün Mars'la yapacağı zorlayıcı bir açı var. Sosyal çevrenizle, arkadaşlarınızla olan iletişiminize de bu tarihlerde dikkat edin. Öfke kontrolünüze özen gösterin. Bazı kişilerle iletişiminizi hızla kesmek veya uzaklaşmak yönünde de istek duyabilirsiniz. Ancak fevri olmayın sevgili kovalar. Bu size zarar verebilir. Evet, yeni ay para evinizde gerçekleşiyor dedik. Yani hani biz şanslıydık ne oldu diyen <laughs> kova burçları, para akışınız hızlanmadıysa bu ay başlayacak, merak etmeyin. Sevineceğiniz bir iş bağlantısı, gelir kaynağı elde edeceğiniz haberler alabilirsiniz. Bir sürü gezegeni bir ileri iki geri derken kadersel evinizde, ruh dünyanızda ağırladınız. E, zordur. Neyse, şimdi Venüs de Mars da size desteğe geliyor. Aslında maddi gündemlerinizin değişmeye başladığı bu ay size aynı zamanda kendinizi değerli de hissettirecek ama burada kendinizi başkaları için veya iş için büyük fedakarlıklarda bulunmamak adına dizginlemenizi tavsiye edebilirim. Dengeyi ayarlamanız lazım. Aksi halde ay sonundaki dolunay gereğinden fazla maddi destek verdiğinizi Borca girdiğinizi size gösterebilir. Hani videonun başında demiştim, e, harcamayın, birikim yaparsanız daha kazançlı çıkacaksınız. Bu arada borçlarınız varsa onu da kapatabileceğiniz ek gelir de bu ay elinize geçebilir. Özet olarak sevgili kovalar, güzel bir Mart ayı sizleri bekliyor. Sizin için de yoğun bir e, ilk haftalar olabilir. E, hayatınızda bazı şeyleri netleştirmek için büyüklerinizden nasihat almak isteyebilirsiniz. Onlardan size yol göstermesini isteyebilirsiniz. E, bu sayede beklenmedik kazanç elde edeceksiniz. E, aile üyelerinden biriyle para konusunda anlaşma yapıp işbirliği yaparsanız e, yeni kazançlar elde edebilirsiniz. Kararlılığınız ve sabrınız te- test ediliyor. Birisi yeteneklerinizi sorgulayabilir. Ancak kendinizden şüphe duymanız için hiçbir neden yok. İçinizdeki gücün farkına varın. E, kanatlarınız varmış gibi süzüleceksiniz. Yoğunluğunuz e, olacak elbette. Sizi hem duygusal hem fiziksel olarak rahatlatacak bir ay olacak. E, alacağınız isabetli kararlarda, yapacağınız işlerde bereketli olacak. E, Mart ayında değer yargılarınızı gözden geçirip kendinizi yeniden yapılandıracaksınız. Kariyerinizle ilgili sıkıntılı bir dönem içine girmiştiniz belki. Mesleki konularda yapacağınız atılımlar e, havada kalabilir. Suskun ve gizemli bir havaya girecek ve düşüncelerinizi paylaşmak istemeyecek olabilirsiniz. Bu dönemde yanlış düşünceler içinde çevrenizi yargılarken eleştirici de olabilirsiniz. Nostaljik duygularınız öne çıkabilir. Aşk konusunda da ilginç gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bazılarınız duygularını içinde saklarken platonik hisler, hisler içinde kendilerini bulabilirler. Aşkta geri planda kalmak istemiyorsunuz. Özellikle derin dostluklar ve güzel arkadaşlıklar için ilginç bir dönemdesiniz. Peşinizde birileri varsa bu ayı değerlendirebilirler. E, bu ay dinlenmeye olan ihtiyacınız da var. Kendinize çok fazla vakit ayırarak gidebilirsiniz bunu. Çünkü çok ihtiyacınız var, yoruldunuz. Geçmişte kalan konuları zaman zaman aklınıza getirseniz de e, bu ay aklınızdan uzaklaştırın. Geçmiş geçmişte kaldı deyin ve hiçbir şekilde geçmişle işiniz olmasın. Silin gitsin. Ee, önünüze bakın. Mart ayının sonlarına doğru da heyecan verici bir takım şeyler olacak gibi sevgili kovalar. Haftalık burç yorumlarımı da takip edin. Oralarda e, ipuçları verebilirim. Sevgili kovalar, Mart ayı aylık burç yorumumuz buraya kadar da güzel bir olumlamayla e, videomuzu sonlandıralım.
Güvendeyim, korunuyorum. İlahi sistemin ve düzenin benim ve bütünün iyiliğine olacak en güzel nedenlerle, en güzel niyetli kişi ve olayları hayatıma getirmesine izin veriyor, onaylıyorum. Akıştayım, iyi ve güzel şansım her an benimle çünkü neşeyle, başarıyla, ihtişamla, paranın, bereketin hayatıma akmasına, dolmasına niyet ediyor ve onaylıyorum. Daha iyi nasıl olur? Şükürler olsun ve öyle de oldu.
Yorumlara şükürler olsun yazabilirsiniz. Bunu günde üç veya yedi defa tekrar edebilirsiniz.
Olumlamayı açıklama kısmına yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Evet, neşeli, güzel, sağlıklı, bereketli, mutlu, huzurlu bir Mart ayı geçirmenizi diliyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.